Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yandan yükseldi Türk'ün sesi.
Ulusal egemenliğin sembolüdür bu bayram. Seviniriz, coşarız bugün yirmi üç Nisan.
Süsleyelim her yanı, işte çocuk bayramı. Sevinç sarar insanı, bugün yirmi üç Nisan.
Egemenlik kuruldu, unutmayız o günü. Milletçe kutluyoruz bu en güzel günü.
Her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlik de yaşar, hep verirsek el ele.
yirmi üç Nisan geldi, dalgalansın bayraklar. Bayrama ağaç binmiş, kıpırdandı yapraklar.
Bugün ne mutlu bize, haydi hep gülsenize, müjde derdinize, yaşasın yirmi üç Nisan.
Büyükler kadar biz de neşe duyar coşarız. Türk'üz, Türk çocukları. Hür doğar, hür yaşarız.
Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin önüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan toplandı bütün adam, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.
Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim, geldi yirmi üç Nisan.
Coşmalı, sevinmeli, hürriyettir temeli. Atatürk'ün eseri bugün yirmi üç Nisan.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk çocuğusun, yurdumuzu korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan tüm çocuklara kutlu olsun.